Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Atakan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sonoyuncu Titanyum'da lanetli zindanı yapacağız arkadaşlar. Ki daha önce hiç videonu çek, videosu çekilmemiş gibi yirmi beşinci kere de bir de biz videosunu çekeceğiz. Yanımda konuk olarak Gecelos Cem bulunmakta. Cem'cim hemen videoya merhaba de. Merhaba Atakan'cım, hoş buldum. Ben de ilk defa bundan iki üç ay önce girdiydim oyuna. İlk defa bugün girdim seninle beraber. Haydi okalım Atakan o zaman videomuza başlayalım.
Peki ya peki ya nasıl hissediyorsun? Nasıl hissediyorsun?
Hiç güzel hissetmiyorum kanka. <laughs> Minecraft'tan çok uzaktım.
Hiç
Beni soktun bu taraflara. Hadi başlayalım videonun içerisine, daha konuşacaklarımız var.
hiç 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 özlememiş misin yani? Yani hiç hiç mi özlemedin? Az bir şeycik bilirim.
Ya bir ufaktan bir heyecanım var ama o kadar da fazla yok. Te- kendi tekstür pekimi almışsın. Kendine yedirmişsin, onu da görmedim değil.
Evet, bir- seninkini seni, seninkini birazcık çaldım gibi bir şey oldu. Muz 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 kılıçları yaptım kendime.
Olsun olsun, afiyet olsun. Gördüm, onu da gördüm. İzledim videonu, baktım.
Ama, ama bayağı beğenildi. Daha onu şeyini yapacağım. Gökyüzü kılıçlısını yapacağım da birazcık uğraştırıyor.
Yap yap. O pekin asıl en sevdiğim kısmı smooth oluşu. Her şeyin böyle yavaş ve göz yormuyor oluşu. Ben ondan kullanıyorum. Biliyorsunuz gençler, ben yaşlı bir adamım.
Evet evet.
Bu adam benden de yaşlı. O yüzden hani muzlara pek takılmayın. Ama etrafta böyle güzel ufak gradyan geçişli şeyler göreceksiniz. Yaptığı peklerde bilginiz olsun.
Peki sende o sende o pek o pek sende nasıl yok ya?
Hareketli bir şeyler beklemeyin yani.
Nasıl silinmiş olabilir?
Yok oğlum yok. elli tane format attım bilgisayara. Bu arada YouTube'u da saldıktan sonra bilgisayar değişti benim. O oldu bu oldu derken link de silindi oradan.
Ha, bak.
Gitti yani, yok oldu.
Bak onu unuttum ben. Ben de diyorum Cem'de nasıl yok? O kadar şey yaptı. Link niye bozuldu acaba?
Ba- Bayağı bilmiyorum. Onun belli bir zamanı varmış sanırım. üç ay ile altı ay arası. Onun zamanı dolu verdi. Oğlum biz eski kurtuzdan iki buçuk senedir vardık. Daha yeni yokuz yani.
Onu
Neredeydin dayı, dışarıda mıydın?
Diyor, içerideydim reis, içerideydim.
iç, iç, içer, içerideydi.
Bayağı içerideydim. Bayağı içerideydim. Bunlar bana vurmaya başladı.
Oğlum bu vampir şeyi bayağı güzelmiş lan. Benim canım hiç inmiyor ki. Ben böyle takır takır adamların kaf...
Şimdi öyle bir mevzu varsa ver la bana, ben beni uğraştırma. <laughs> Ver bana, adam baltayla vuruyor.
Vampir lan bir şey bir şey vuruyor.
Balta dediğim elmas baltayla vuruyor Adem, bak paylaşıma bak gözünüzü.
<laughs> Vampir bir...
Tipe bak. Allah.
Yaşlan oldun abi ya.
Evet arkadaşlar, vampir biri basıyorsunuz buna. Hiç canınız inmiyor. Hiç ençli bile yemiyorsun. Ananın baltam düştü.
Allah'ım yarabbim. Şey, videonun sonunda bak unutturma bana, yedi yüz elli k gibi bir para vereceğim. Bir de on sekiz tane fener vereceğim Atakan sana.
Aha, çekiliş.
Şunları çekilişle yediriver.
Çekiliş için.
Bunları hep ben söyleyeceğim gençler.
Çekiliş için de para geldi.
Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz ve video hoşunuza gittiyse ve bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız, özellikle de beni görmek istiyorsanız Discord'a gir çık yapmayın bu arada, ötüp ötüp duruyor. Adam onun ayarını yapmadı. En baştan başlatmayın bizi.
Söyle abi.
Şimdi <laughs> bir sonraki bölümün sonuna kürsü bulunur.
Adam inadına girdi çıktı. Tamam.
Bu kürsüdeki kara büyüler yüzde beş daha fazla şey verir diyor. Diğeri de bir sonraki bölümün sonunda belirlediğin bir eşyanın büyülerini silen bir büyücü çağırır.
Karabiber.
Ya sen biliyorsun.
Kara büyü abi. Kara büyü daha mantıklı. Kara büyüyü en azından ben ama nasıl patlayan gerçi kürsü olacak. Hadi yine tekrardan devam edelim. Bak Kemal Kemal sessiz geliyor buraya.
Hadi bakalım devam gençler. Arada bir konuştuk anlaştık. Üst üste konuşma benimle.
Şöyle.
Arada konuştuk anlaştık, yapacaklarımızı falan planladık. Ee, videoyu da izlediyseniz ve beğendiyseniz like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada abone olduktan sonra da bildirimleri açarsanız Atakan kardeşiniz mutlu olur. Dızlamaya geliyor mu Atakan videoların arasında?
Yok, daha daha dızlamaya gelmiyorum. O kadar büyüyemedim maalesef.
Yemeğe gelmiyor musun like atmayanları?
Yok yok, o kadar büyümedik daha maalesef.
Ha, bu arada <laughs> onu biliyorlar mı?
Ama <laughs> bilmiyor da olabilirler bu arada, biliyor musun? Daha hiç kullanmadım onu.
Benim videoların arasındaki hani Atakan sizi yemeğe geliyor Atakan var ya gençler. O Atakan bu kanalın sahibi olan Atakan.
Hani şuradaki mi?
Bunda haberiniz olsun yani. Aynen. O oradan gelip de sizi yiyen Atakan bu Atakan gençler, bilginiz olsun o konuda da.
Ben onu ben onun videonun tahminen bir yerinde kesip koyarım bunu. Bir kafayı yerler. Senin o bası zaten akşam deneyeyim dedim, bir açtım ben korktum lan.
Bak sana iki tane attım.
Lan lan bal benim
Komp bir, bir de komp alt çizgi bir. Alt çizgi bir olan bası az olan.
Al al al.
<laughs> bal, baltam gitti.
Ona göre kullan.
Vallahi bilmiyorum. Bir tanesini ben bir deneyeyim bir kere açayım dedim de açmaz olaydım. Ben kendi yerimden zıpladım yani. Benim koymama rağmen.
Şu küçük olan buranın muhtarı galiba.
Şu küçük ibneleri de. Ben de zindana neredeyse ilk defa giriyorum ha. Sen bunların videosunu çekerken de ben yoktum o sırada. Ben siz girmiştin hepsine. Zaten ben, ha ben o sıra ban yemiştim hatta.
altmış kere girdik biz ya. altmış kere ya.
Aracılıktan.
Ya oluyor oluyor öyle şeyler, oluyor öyle şeyler.
Öyle ufak bir talihsizlik. Ne güzel gelecekti zindanların hepsine beraber girecektik ama. Yine seninle beraber girmiş olduk. Çok da değişen bir şey olmadı bence.
Tabii canım, nasip oldu yine de. Yani ben, ben pek hoş değil, içim bulandı oğlum. Bir de ben tekstür peksiz oynuyorum.
Aa, indirseydin.
Çok kötü oldum şu an.
Sen
Gözlerim yanıp sönüyor böyle, öyle <laughs> söyleyeyim sana.
sen niye benim texture pack'imi indirmedin? Hani benim kendime özel yaptığım texture pack'imi.
Yani benim tekstür pekimden bahsediyorsun ya. <laughs> Benim tekstür pekim muz koyup üstlenmiş.
Lan oğlum beni beni ağa oturdu. <laughs> Ama hakikaten ha. Senin texture pack'i sadece elmas kılıcı muz yaptım, çöktüm. Yani öyle oldu hakikaten.
Çöküyor bu arada gençler, hani herhangi bir çökmesinde bir sıkıntımız yok. Onu bilin.
Tabii ki de, tabii ki de.
O konuda bir herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Zaten zaten senin senin ismini yazdım oraya ben.
Çöksün adam.
Lan o kürsü bu kürsü müydü acaba?
O kürsü bu kürsü, evet.
Evet. Git spam.
Abi al bas bu baltaya direkt benim elimdeki.
Dur.
Göke bas bence.
Gök gök basacağım.
Ben de basayım mı? Bir tane mi basabiliyoruz?
Sen de basabiliyorsun tahminen. İki tane gökyüzü alıp geleceğim şimdi. Büyüsüz gökyüzü nasıl bulacağız? Ben geldim ama.
Ee, ençilici lazım abi.
Spamlar.
Önemli olan büyüsüz bir gökyüzü bulmamız lazım. Sıkıntı o zaten.
Ben bu elimdeki baltaya basıyorum ha.
Şimdi baltaya basabiliyorsan bas. Sıkıntı yok.
Savaş baltasına bas bastım ben de.
Ay ben buraya kadar geldiysem kendime savaş baltası çıkartayım o zaman.
Abi.
Ş- Kemal. Bak bakayım şunu.
Efendim.
Aa, şurada bir tane savaş. Bir kere mi? Bir defalık mı?
Abi çok iyi.
Bir defalık mı peki?
Çok mu iyi?
Evet. Abi ne yap biliyor musun? Entilici al. Bir de gökyüzü al.
Aynen bir defalık.
O zaman şöyle yapalım ama gökyüzüyü ben bulana kadar.
Chest açılıyorsa ensilici var bende.
Ee, yok bende de enchant edici var da gökyüzünün üç dakikası var.
Açılmıyor.
üç dakika çok uzun. Ben hemen şunu aldım geliyorum.
Abi otuz yedi dakika var daha.
Yok ya, gerek yok. O zaman gökyüzüyle hiç uğraşmadım ben. Geldim buraya hemen. Şöyle bir titanyum savaş baltası basıyorum. Sürpriz saldırı bir, madenci yorgunluğu iki. Bu nasıl şans oğlum? yüzde beş şans mıydı bunun şeyi şimdi?
Haydi atla atla.
Cem abiye çok güzel çıktı.
Hayda. Cem sana ne çıktı bu arada?
Bakayım. Kaçış yok iki, açlık bir, sürpriz saldırı üç.
O, o daha iyiymiş. Evet, ben yine şanssızlıktan devam.
Hiçbiri de işe yarıyor değil.
Ender sandık var, alacağınızı alın lan.
Anasının gözü, o kadar unutmuş olamazsın sen de ya.
Vallahi hatırlamıyorum. Yemin olsun hatırlamıyorum. Bir A R D vardı, onu hatırlıyorum.
O, sen
Bir yerde nefes alıyorduk.
hiç o kadar
Kurak topraklar mıydı?
bas.
Çorak topraklar mıydı?
Hiç basmadın mı peki? Hiç o kadar mı hatırlamıyorum? Ben sanki
Bir A R D'yi hatırlıyorum. Hiç baltaları falan basmadım. P V P ile vesaire işim olmadığı için.
doğru doğru ben onu unuttum. O benim aklımdan geçmiş.
Bir de bak videonun sonuna doğru bir tane eşya var bende.
Burada bekleyin, adam çekeceğim.
Bulabilirsem onu. Onu sana vereyim. Hiç sunucuda galiba tek olması lazım o eşyanın.
Ne oldu?
Bir tane ayakkabı bot vereceğim sana.
Anlamadım.
Ee, üç tane kara büyü var.
Sen
Hızlı adım A R D bilmem ne.
haha.
Üç tane de gem basılı.
O çok iyi. Onu da tutarız.
Sunucuda yok onun benzeri. Titanyum ayakkabı.
Sen <laughs> Kemal ne yapıyorsun köşede?
Aha, bırak, bırak.
<laughs>
Abi teke atmıştık da.
Kemal, Kemal'i teke atmışlar, kalmış orada köşede.
Lan ölüyor. Hel.
Dur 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 geliyor, dur sakin.
Kemal nereye gitti sen lan?
Öldüm.
Oğlum Kemal nasıl öldün?
Allah çarpsın öldüm.
Aa ben de ölüyorum, ben de ölüyorum, ben de
Oğlum
<laughs> üç
ölüyorum.
bunlar çok kalabalıklaştı.
üç vardı.
Durun, iki tane pipi bilmeyen adam kalıyoruz şurada. Ölmüyorlar da lan.
Kemal'e bak.
Cem ye ençleri ye. Oğlum ben hiç ençli mençli yemiyorum ben bu arada.
Ben de ilk defa yedim.
Oğlum şu vampir olayı çok...
Lan setler yanmış.
Vampir olayı çok efsane bir şey var. Nasıl setler yanmış? Nerede öldün Kemal?
Lavın yanında.
Yani nasıl denk getirdin Kemal? Dur sana.
Ençler de yandı büyük ihtimal.
Ben ben de öldüm.
Encim vardı, niye yemedin? Oğlum.
Tek yedim.
Ayda.
Ben, ben de öldüm gibi.
Aa tekrar öldüm.
Bırak gideyim.
Dur dur bekleyin. Temizliyoruz. Bekleyin. Şu
Ana setler de yanmış.
Benim benim setler duruyor ya.
kılıcım kılıcımı düşürüyor bir de. Ufacık olan.
Tek atıyorlar ya.
Yo, tek atmıyorlar şu an.
Oğlum kılıçtan böyle bir on iki efekti çıkıyor lan.
İçlerinden geçiyoruz. Evet, onu fark ediyorum ben de. Seninkinden mi benim baltadan mı çıkıyor çözemedim onu ama. İkimizin bir tanesinden ikimizin bir tanesinden
Baya baya bir on iki efekti çıkıyor.
Kemal ver lan setini.
atıyor. Şu şu cadıyı.
Samet dur. <laughs> Samet senin
Hayır hayır hayır, beni öldürmeyin.
Samet senin C H P'n gelmiş sadece valla.
Ya bizim burada ne işimiz var?
Orada var potlar modlar var.
Daha üçüncü oldu.
Senin setin yandı.
<laughs> Bizim burada ne işimiz var? Vallahi ben bunu önceden
Kanka set ver.
Kılıç var mı sizde?
var
Yanmadı yanmadı yanmadı.
Kılıç.
var bir dakika şu an.
Benim C H P'nin üç yüz lirası vardı. Dikenli değildi.
Arkadaşlar.
Al şunu al o zaman, onu bana at.
Arkadaşlar.
Kanka set yok, bunu bana at diyor.
Ben burada adamlarla kapışıyorum. Onlar orada set pazarlığı yapıyor.
Tespit et.
Tamam ben aldım seti ya. Lan tek yedim.
Şöyle şöyle.
Ya ka- kapı açıldıysa geçsek ya
Orada
Benim set aşağıda.
direkt. Niye uğraşıyorsunuz?
bilmiyorum ki. Hiç düşünmedim o mevzuyu. Ki kestik zaten hepsini.
Ha, benim set aldım.
Benim dura kalmadı. Ben çite geçtim.
Setler burada oğlum. Setler burada.
Ben öldüm şimdi.
Ya minnacık şey vuruyormuş. Setler orada oğlum. Yerde var bir tanesinin seti. Alın onu, devam edelim oradan. Zaten oha oğlum, daha bir sürü oda var.
Aldım.
Abi spam çekmemiz lazım, duralar kalmadı.
Tamam. Bir spam çekin o zaman. Şuradan bir geçelim mi? O zaman ben bir
Yok benim.
İplediler, iplediler.
geldim. Ne iplemesi lan oğlum. İçeri nasıl aldınız bunları?
Kaçtı kaçtı.
Kim kaçtı? Sorma sayıp. Nereye kaçtı? O it. Işınlandım arkaya.
Çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor.
Geldim, geldim. Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Beni teke aldı. Onun baltam gitti geldi, bir şeyler oluyor.
Çok vuruyorlar.
Baltam, sakın öyle bir şey olmasın.
Çok Kemal çok.
Sakın öyle bir şey olmuş olmasın.
Öldüm ben.
Ee, biri ölmüş burada.
Dur dur şu yanda hemen gördüm.
Bir şey diyeceğim. Benim baltam kimde?
Alıvereyim şunları, bırakın beni.
Benim baltam inşallah birinize denk gelmiştir.
Vallahi bende değil.
Eğer benim baltam kimseye denk gelmediyse ben de öldüm. Benim baltam kimseye denk gelmediyse
Abi. Abi senin setlerin yarısı bende.
Creeper patlayıp öldü. Gel hemen at da giyineyim.
Gel şuraya.
At hemen, at hemen, at hemen.
Çok vuruyor bunlar ya.
Bir yorgunluk bastı üzerime, anlatamam Atak.
Bir, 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 bir. Dur dur bitiyor. Heyecan yapma, bitiyor.
Ne bitiyor?
Ya şu Creeper
Bitireceğiz.
Şarjlı Creeper oradan selam veriyor, tipe bak.
çok
Geçireceğiz. <laughs> Daha demin ne olduğunu sana söyleyeyim mi peki? Benim bir balta vardı ya, artık yok. Vampirli balta.
Nasıl? O balta
Samet.
Tahminen <laughs> tahminen hayır bulamazsın da.
ben, ben onu bulmaya gidiyorum.
Yere düştü ve Creeper patladı.
Nasıl?
<laughs>
He.
Eh.
<laughs> O yüzden sen, senin serveti birazcık harcamış olduk.
Benim servetim ya.
O yüzden o yüzden dedim ya.
Halledilir ya. Abi benim dönmem lazım.
Bak, tamam dur şu yeri geçelim dönersin.
Duram hiç yok abi.
O zaman siz geçin.
Siz ne
Ben
Yedek set vardı abi.
yaptınız lan?
ben buraları temizlemeye devam edeyim.
Daha
Siz geçin.
bekle seti giyeceğim.
Oğlum yedek set varsa niye duran bitti diye ağlıyorsun?
Abi sona saklıyorum.
Sonra gider setleniriz bir daha. Siz alacağınızı alın, ben buradan şuraları temizleyeyim işte biz. İki kişi, üç kişi.
Koşarak kaçamaz mıyız şuradan? Kapı açılmamış mıdır bu odanın?
Abi yüzde yüz on tamamlan yüzde yüz tamamlanması lazım.
Ben hepsini aynen.
Şu an yetmiş altıda.
Geçen oda yüzde yetmişteyken çıktık.
Bilmiyorum, ben öyle biliyorum.
Yo zaten çoğunu yapmışız ya, az kalmış. yüzde yüz oldu mu gideriz, hiç dura mura harcamayız. Teke oturtun birilerini.
yüzde doksan beş bak şu anda mesela. doksan yedi, doksan. Bir tane daha kesin koşun sonra kaçalım.
Hadi o zaman. Şu ölecek.
Hala doksan dokuz.
Al. yüz olmadı mı? yüz olmadı. yüz olmuyor ki.
Olan var mı?
Ne?
Ben koşamıyorum da.
Bakayım açık mı?
Abi gel Atom abi.
Yemek mi? Al.
Gel doksan dokuz olacak zaten. Şuna gel. Atakan.
Hayda geldim. Selamun aleyküm.
Konuş şu elemanla.
Zindan sonunda çıkan kutunun zayıf olma ihtimalini yüzde on düşürür. Bosslara karşı yüzde yirmi daha güçlü olursun.
Düşürsün. Zindan sonunu düşürsün.
Tamam.
Zayıf olmasın abi.
Geldim bari düzgün bir kutu alayım şunu.
Yarat. Tamam. Onu da açtık.
Ben spam dönüyorum abi.
Siz spam dönün. Biz şuradan böyle Cem'le yardıralım. Güç iksiri, güç iksiri alın getirin diyeceğim.
Gel gel.
Hiç ender sandık yok mu buralarda ya?
Aha.
Eskiden ender sandık oluyordu sağda solda.
Aha yok yok.
Vardı abi, geçtiniz onu.
Geçtik mi? Ne kadar geçtik peki?
İki bölüm falan galiba.
Oğlum hiç görmedim ben.
Atakan tek tek ufak ufak tokatlayarak ilerleyelim şuradan ya.
Tamam biz buradan şimdilik ilerliyoruz. Siz de yavaş yavaş. Güç iksiri de alın.
Hangi, bu hangi zindan? Bu hangi zindan?
Lanet, lanetli.
Tamam tamam.
Lanetliyse ben yay alıyorum.
La, ha, bende yay var. Ben yayı bilerek aldım. Cem'e de verdim. Oğlum bir bir dedik. bir bir bir.
Tamam, tamam güzel. Vur ölüyorlar.
Kuvvet mi istiyorsunuz?
Evet evet. Kılıcım, kılıcım senin üstünde Cem. Mob'dan sekti mi daha demin ha?
Attım.
Samet'in morali düştü ya.
Niye?
<laughs> Vampiri kaybetti ya.
<laughs> Ben ona vampir basacağım basacağım. Bir şey vampiri basmaya ne var oğlum?
Parası da olur ya.
Vampir, vampir basılır.
Bir yerden buldum ben onu.
Oğlum beş yüz k para mı?
Atakan bak ne geliyor.
Gördüm gördüm. Gelmiyor ama gelmiyor ama o patlıyor.
Geldi geldi.
Ama o... Hadi oğlum. Teke aldım birine. Oo gelmiş bizimkiler. Yok tek Samet gelmiş. Peki süresi yetecek mi? Daha kat beşteyiz ya.
Yetiyor yetiyor.
Yeter yeter. yedi kat var zaten.
Oğlum o nasıl bir patlama? Öldürdü zaten beni.
Harbiden öldürdü. Bir elma daha yiyorum. Rahat oynayayım.
Ya ya hiç sıkıntı değil.
Kasklar falan patlasın mı? Değiştireyim mi?
Patlatabilirsin, sıkıntı yok.
Değiştir abi.
Ama varsa yedek değiştir.
Böyle değiştirdim var yedek.
Yoksa patlasın. Problem değil.
İstiyorsanız abi atın bana, ben repleyip geleyim.
Devam ya devam.
Sen bence iksirleri al gel. Hani
Tamam.
daha uzamadan. Zindanı temizlemek bu kadar zor muymuş ya?
Son çok kötü abi.
Sonda ne olduğunu da bilmiyorum ha.
Boss var.
O boss için bir taktik söylediler ama o taktiği tam olarak anlamadım.
Şifre neydi?
yirmi, yirmi, yirmi altı elli dokuz evet.
yirmi beş elli, yirmi altı elli dokuz.
Ben şöyle ucundan ucundan gitsem. Buraya girmekte bir hata mı ederim? Etmem bence. Güç iksiri lazım. Kılıcım düştü yine. Aldım kılıcı tekrardan. Hop geriye.
Abi çok kötü şeyler oldu.
Bir daha mı öldüm?
Abi yok, ben şeydeyim. Oda olarak ikincideyim. Bir sürü mob var önümde.
Tamam sen koşa koşa gel oğlum, setin yok mu?
Koştur koştur.
Öldürürler büyük ihtimal.
Sen koşa koşa gel, ölmez setin varsa.
Ye bir tane eşli koş.
Yani. Zaten Kemal Kemal zaten girişini yaptı.
Abi burası mıydı?
Buradaymışsın.
Kemal girişini yaptı.
Tabii. Ateş almadım.
Benim kask patlıyor, öleceğim ben Kemal.
Hayır, ölmeyin, ölmeyin. Her yerden bir
Gelin kuvveti atayım. Kuvvet isteyen var mı?
alacağım. Şu an moblarla uğraşıyoruz. Şu cadıyı öldürebilirsem.
Ölme kardeş artık.
Savaşta.
Cadı öl artık be. Neredesin Kara Kemal?
Gel ben atayım.
At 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 at. Senin kaskın <laughs> nerede?
Ben fakirim ya.
Sen yara yaralanmışsın.
Bana pot atsana abi.
İki tane var, potum yok. Dur ben temizleyeceğim zaten buraları şimdi. Hadi oğlum. Bu biri aşağı düştü. yüzde doksan beş, doksan yedi.
Yüz oldu.
Onun yüz olduysa devam. Kim o?
Bender çıksın ya.
Katil, katil Gecelos.
Oğlum siz nereden gittiniz?
Yok tependeydik, aşağı atladık. Sen baktım onlara vuruyorsun. İndik aşağı mob dövüyoruz. Ölmüyor da. İki kişi vuruyoruz ölmüyor.
Buranın kapısı tersten mi açılıyor? Diğer diğer tarafta mı?
Ha, tam adamına sor.
Oğlum niye canı gitmiyor be?
Evet, tamam tamam. Ha, gel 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 gördüm kapıyı gördüm.
Gördük. Yürüyün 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 gidiyoruz.
Girmesek mi?
Bir ender ender sandık. Aha şurada.
Eksik gibi.
Hı, bu iyi oldu tamam. Oğlum o ne? Şöyle sadece oklayarak acaba kaç kişi öldürürüz?
Ölmüyorlar, onu da denediydik.
Ben ben ben
O altmış kere yaparken
Potlayın potlayın.
Tek misin?
yok tamam gerek kalmadı.
Öldüm.
Oğlum enç, ençli yiyin yiyin.
Şaka.
Ençli, ençliden bol ne var? Siz hiç ençli almadınız mı? Ben yine teke oturdum.
Yok.
Yok abi onlar değil.
Benim kaskım.
Çok fazla vuruyorlar.
Kaskım patladı.
Benim kask patladı. Ben şöyle ufak bir de duymak amaçlı sesleri kapatmışım ben. Şimdi tahminen ayakkabım patlayacak.
Öldüm ben. Öldüm.
Birilerinin bir şeyleri patladı zaten.
Benim benim. Benim seti cukkaladı biri.
Ama ben, ben olmuş olabilirim. Dur bakayım.
Yok yok burada.
yüzde kırk üç şurası. Haydi devam.
Bak sana pot attım yerlere. Götlük de attım. Devam, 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 devam. Peki ya Cem'in buradan gaza gelip YouTube'a tekrardan başlaması yok mu?
Hayır.
Çok iyi olur.
<laughs>
Sonra bir turnuva.
Sonra bir turnuva. Nether'a beş yüz kişi girdik falan.
Yok canım, al hepsi senin olsun Atakan. Buyur. Benim için sosyal medyalar bitmiştir artık.
En son Cem abinin turnuvaya girmiştik. Orada da suç attılar bana.
Ha kanka kim o, Kemal sen misin?
Suç, suç, suçlanmış.
Evet.
Ha, hiç hatırlamıyorum Kemal biliyor musun?
Hatta beni sese çağırmıştı.
Olabilir. <laughs> Olabilir ama ciddiyim hiç hatırlamıyorum.
Onanın tek yedim ben bir anda.
İyi güzel. Anında lazımdı bir tane.
Aldım kaçtım her şeyi.
Oh, cevherini çaldım abi.
Hayda. Gelin buraya.
Başka bir şey yok bende.
Bu mu? Bunu mu aldım?
Abi gel yarısı bende.
Ananın. Hepsi sende bence. Şöyle şuraya giriş.
Ayaklık.
Yay da bende. Bende başka bir şey yok.
Samet vampirin parasını çıkarmaya çalışıyor.
Ençler zaten bir azaldı bir tık. Şuradan güç at bakayım.
Bende üç tane vardı ya.
Bende üç tane vardı abi.
Güç, güç at, güç at, bir şey yap. Hız şey at. Heh. Tamam, tamam, tamam.
Ha.
Devam. Devam, kafalığım yok. Ok bana vurdu. Ok bana.
Abi kaskın nerede?
Kaskım yok.
Aa.
Kaskım hiç yok. Bu şeyden sonra bir tur gidip almamız gerekiyor bence. Setler metler.
Yanlış.
Oğlum
Herkes baksın mı envanterine?
direkt zarardayız şu an. Bu nasıl bir zindan böyle ya? Buradan zehirli keskinlik çıkmazsa
Öyle zaten. Heh, onları alman gerekiyor. Onun dışında full zarar onlar.
burada buradan bir daha zehirli keskinlik çıkmazsa son girişim olur buraya.
Aslan mı var orada? Bizim zamanında akrep vardı.
Asla- Hayır. Patlayacak, patlayacak. Ananı.
Büyük mü var?
Yarım kalp kaldım ha.
Benim, benim, benim ağzımın içinde patladı zaten, sıkıntı yok.
Aa, aa, ben, ben ölüyorum ya.
Hadi oğlum. Şu odayı da geçersek gider setlenir geri geliriz. Sıkıntı yok.
Yerde sen set herhalde.
Benim setler yerde de.
İyi vuruyormuş bu yaylar.
Kılıç şöyle şöyle.
Ben bir şey vurdum orada yanlışlıkla.
Tamam, sıkıntı yok.
Aa daha boss'u kes keseceğiz.
Şu boss'a dalsak ya direkt.
Yemeği olan var mı? Atom abi var mı?
Son oda. Direkt boss'a o zaman. Yürüyün.
Benim yemeğim yok, öleceğim ben.
Ençli mençli ya. Ye bu ençliyi bastır gitsin.
Gel yemek vereyim.
İyi, olur.
Lan bana niye geliyor? Al.
Aslan. Oğlum aslan
Eyvallah.
vuruyor, her şeyi siliyor lan.
Öldüm.
Vurdu mu güzel vuruyor.
Ben yiyorum ben de.
Arkadaş vurduğu zaman her şey...
Bu boss mu?
Ananın. Evet.
Aa. Siz vurun o zaman ya. Ben bir korktum.
Aslanın aslanın vurduğu yaşamıyor. Aha.
Öldü tamam, açıldı kapı, yürüyün.
Yürü yürü.
Girme.
Niye?
Aa var mı?
Set almaya gideceksin ya.
Gir gir. Bir tane fazladan set var bende.
Gir gir.
Bende hiçbir şey yok. Pot bile kalmadı.
Of.
Atakan al. Al bak sıfır set bu. Al bu da güç iksiri.
Ha bura boss. Spam çekek bir şeyler alak bari.
Abi tam şu ortada.
Siz Kemal sen git, ben kırıyorum.
Geç geç.
Tamam üç kişi toplanın hadi şuraya.
Şimdi durun durun.
Keselim şunu.
Bunu mu kırmamız gerekiyor?
Kemal geçsin bence. Evet bunu kırınca geliyor.
Evet abi sen ortada ol, boss gelsin direkt.
Ben ortada durayım, boss gelsin direkt. Ben ençli meçli iyi mi peki, her şeyi fullleyeyim mi şunu?
Evet evet.
Ye abi.
İşte Kemal kıracağını söylesin.
İlk potu iç. Potu iç.
Kırdım abi.
Kır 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 kır.
Kır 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 kır.
Beni arıyorlar ya.
Oğlum kır.
Hadi hadi hadi. Onun lan oğlum.
Allah.
Daha
O yüzden hiç abi.
Şeye dikkat et. Yenileme zamanına dikkat et. Bir de yandaki creeper'lara dikkat et. Bu da parladığı zaman geri çekilin.
Evet evet.
Hatırladım şimdi eleman.
parladığı zaman mı?
O gözükmüyor ki.
Bir yerden sonra parlamaya başlayacak.
Söyleyin, söyleyin.
Zayıf.
Yenilemenize dikkat edin. beş saniye kaldı bak benim.
Benim de.
Yenileme bitti bende. Nerede?
Abi canını dolduruyor. Kaçması izin verme.
Satılıyorum ya.
Yakala yakala.
Sadece büyüye vurun o zaman. Sadece şu büyüye vurun.
Ben bir elma daha yiyorum mecbur.
Benim elmam yirmi.
Kılıç düştü.
Neye vurduğum belli değil.
Benim de. Ya öldü galiba.
Parla...
Öldü öldü.
Bir şey parlayacak mı alacak? Can doldurdu çok hızlı bir şekilde.
Bunda olmuyor galiba. Başkasındadır belki.
Tamam ölüyor.
Benim engine bitiyor.
Vur haydi vur. Vur, altmış yedi kaldı, kenarı çektiler.
O bitti.
Sal beni.
<unintelligible> Ne verdin?
Of.
Tamam, bitti bu kadar.
Zayıf verdin ya.
Al abi.
Bende de zayıf var.
Of be.
Kemal sende?
Zayıf.
Yolla bakayım çoğu.
O da hayırlı uğurlu olsun.
Şunları şunları aç aç.
Ben açıyorum bunu Atakan.
Şeyde açmıyoruz mu ya? Burada böyle açabiliyoruz mu?
Yok.
Hayır canım, spawn'a git.
Abi at bakayım ben onu açayım ne çıkacak.
Ha, dur.
Ben de açayım ya.
Dur şimdi spam mı çekiyoruz?
Kemal
Evet.
Aynen.
Haydi gidelim. Ben bu kadar çabuk olacağını hiç beklemiyordum bu arada.
Abi bize tek sen
Bu arada
Gel de yanında patlatayım hadi. Gel spawn'a.
geliyorum dur. Ha, geldim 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 geldim. Patlat bakalım.
Kutucuğun önündeyim bak, patlatıyorum.
Bu da...
İnsanlar kapalı, bende gözükmüyor. En baba ne çıkar? Elmas ocak çıkar buradan. Bana yüzde doksan şey çıkacak. Çekiş çıkacak. Enchant silici, haberin olsun.
Atom abi ekranı açıp açsana zehirli keskinliği.
Dur bir dakika dur bir dakika dur bir dakika. Heyecan yapma.
Sıcak çıkacak.
Büyü en son aç ya. Çek çık.
Podyum.
A!
Aha aha
İnci. Hadi.
A, inci gelsin.
aha.
İnci.
İyi, pod,
Çok iyi.
Bu da iyi, bu da iyi.
podyum geldi yine.
Aldık podyumu. İyi yine güzel
Çok iyi.
İnci de bir milyon.
herhalde, bilmiyorum.
Ben şöyle ufağından başlayayım. En son o zaman büyüyü açayım.
Ekran açsana.
Abi bu kiminki?
Oğlum izle, izle.
Gel gel,
Şimdi ekran
Kemal'inki.
gözüküyor spawn'da.
açmayla uğraştırma beni. Ha, bana da ne çıkacak?
Elmas sandık ya da şey.
Elmas sandık.
Kemal'inki bu.
Yok.
İki tane elmas sandık.
<laughs> Gidiyorum. Ne alaka?
İki tane elmas sandık.
Kemal'in abi benimkini açıyorsun şimdi.
Bu Kemal'inki ya. Bu da seninki.
Bu benimki.
Hadi oğlum. Yok mu şimdi büyükten zehirli keskinlik çıkarmamız? Bir podyum daha.
Podyum.
Bir podyum. Ay ananın. Ne bu?
Ya, tüh.
Ne bu?
Bu ne?
Sana şimdi.
yedi buçuk, yedi bin beş yüz claim enerjisi.
Ya yine mi o geldi?
Abi bak.
Dur, babayı patlatıyor bak şimdi.
Bekle.
Alın sana baba.
Twerk. Geçti. Gelmez daha.
Gelir gelir. Arınma sütü.
Yok gelmedi ama kızıl podyum gelse çok güzel olur.
Hadi.
Ametist.
Ananın
Hayır.
Ah be.
ya. Ah be. Geçmedi, bir öteye geçmedi ya.
Kaç? Bir tane mi fener?
Bir tane fener.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki izlediğiniz video hoşunuza gittiyse like atmayı, aynı zamanda kanala abone olmayı, aynı zamanda kanala abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyoruz ve o zaman her şey tamamsa haydi bakalım. Bay bay.